Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımlı soru bankasındaki çalışmalarımıza konu değerlendirme testi dört ile devam ediyoruz. Evet, yeni nesil sorularla devam ediyoruz. Rasyonel sayılar konumuz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz diyelim ve birinci soruyla başlayalım. İşlem önceliğinden bahsetmiş burada çocuklar. Birden fazla işlemin olduğu durumlarda hangi işlemin önce yapılacağı ayraçlarla belirlenir. Yani parantez ile. Ayraç yoksa ya da ayraçla belirlenen işlem yapılmışsa önce çarpma veya bölme, sonra toplama ve çıkarma işlemi yapılır. Aynı önceliğe sahip işlemlerde öncelik soldaki işleme aittir. Bunu altıncı sınıfta da görmüştünüz. Önce üslü ifadelerin değerleri bulunur, sonra parantezin içi, sonra çarpma bölme, en son toplama çıkarma yapılır. Kısacası bu. Yukarıda verilen işlemlerden bir numaralı işlemin sonucunda elde edilen tam sayı aşağıdaki sayı doğrusunda A noktasına, iki numaralı işlemin sonucunda elde edilen tam sayı da B noktasına karşılık geliyor. Buna göre sayı doğrusunda kırmızı ile belirtilen nokta aşağıdaki rasyonel sayılardan hangisiyle gösterilir demiş. Bu noktanın hangi rasyonel sayıyla gösterileceğini sormuş bize. Şimdi bakalım. Çocuklar burada birinci işlemimizin sonucunu bulmak için önce üslü ifadelerin değerlerini bulalım. Bakın ikinin karesi dörttür. Tekrar yazıyorum işlemi. yirmi dört bölü parantez içerisinde on altı eksi yirmi bölü dört eksi üç olur. Önce bölme yapılır parantezin içerisinde. yirmiyi dörde böldüğümüzde beş olur. Şimdi parantezi kapatıyorum. yirmi dört bölü on altı eksi beş eksi üç. Şimdi parantezin içerisindeki işlemlerin sonuçlarını bulalım. yirmi dört bölü çocuklar on altıdan beş çıktı on bir. üç daha çıktı. Ne olur? sekiz olur. yirmi dördü sekize bölersek birinci işlemimizin sonucu üç olarak bulunur. İşte bu A'ymış, A noktası. O zaman biz A noktasına üç yazacağız. İkinci işlemimizin sonucunda yine üslü ifadelerin değerlerini bulalım. dördün küpü dört kere dört on altı, on altı çarpı dört altmış dörttür. Burada beşin karesi de beş kere beş yirmi beştir. Tekrar yazıyorum şimdi. kırk eksi altmış dört bölü iki eksi parantez içerisinde yirmi altı eksi yirmi beş in birinci kuvveti. Önce parantezin içi yapılır. Burada yirmi altıdan yirmi beşi çıkardık. bir. Yazıyorum tekrar. kırk eksi altmış dört bölü iki eksi bir oldu işlemimiz. Çıkarma mı bölme mi? Tabii ki önce bölme yapılır. altmış dördü ikiye böldüğümüzde otuz iki olur. kırk eksi otuz iki eksi bir. Bakın burada birin, birinci kuvveti birdir. kırktan otuz iki çıktı. sekiz, bir daha çıktı yedidir. Yani B yerine de yediyi yazıyoruz. Yazdık. Şimdi üç ile yedi arasında ama üç ile dört arasında mı, dört ile beş arasında mı onu bilemiyoruz.
Buradaki tam sayıların öncelikle yerlerini tespit edelim. üçten yediye kadar. yediden üçü çıkarın. Ne olur? dört olur. Bakın dörtten de biri çıkarırsak arada üç tane sayı var. Ne var? beş var. İşte dört var, beş var, altı var. Peki kaç parçaya bölünmüş burası? Bu arada üç tane sayı varsa, yani buraya ben işte K sayısı, L sayısı, M sayısı yazarsam eğer üç tane işte dört, beş, altıyı yazarsam üçten sonra yediye kadar. Ee, burada bir, iki, üç, dört tane aralık olacaktır. dörde bölmem gerekir bu aralıkları ki kaçar kaçar gittiğini bulabileyim. Şimdi şöyle bir yapalım, daha iyi anlayacaksınız şimdi. Çocuklar burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikiye bölünmüş üç ile yedi arası. on iki parçaya bölünmüş. Peki burada kaç tane sayı olacak? üç tane sayı olacak. üç tane sayı olursa üç sayının üç, yedi ile aralarında toplam dört tane aralık olacak. on ikiyi dörde böldüğümde üç çıkacak. Üçer üçer gidecek bu sayılar. Üçer üçer gitmesi gerekir. Yani şöyle bir, iki, üç tane çizgi yapacağım. Buraya dört yazacağım. bir, iki, üç tane çizgi. Buraya beş yazacağım. bir, iki, üç tane çizgi. Buraya da altı yazacağım. Sonrasında da zaten üç tane çizgi var. Bu aralıklar dört tane olur. Arada üç tane sayı varsa dört tane aralık olur. Tam sayılar bu şekilde yerleştirilir. Bunları yerleştirdikten sonra şimdi bizim bu kırmızı okla gösterilen noktamız hangi tam sayılar arasında? dört ile beş arasında. O zaman seçeneklerdeki rasyonel sayılarımız da dört ile beş arasında olacak. Bu arada dört ile beş arası da üç eşit parçaya bölünmüş. dört tam. Bakın bu oku yazıyorum şimdi. dört tam. Ee, üç eşit parçadan dört tamdan sonra iki tane parça alınmış. Yani paydamız üç, payımız da iki olacak. dört tam iki bölü üçün yeridir bu okla gösterilen nokta diyoruz. Cevabımız da D seçeneği olur. İkinci sorumuzda Engin, Ayşe ve Selim'in dört gün boyunca bir pizzanın kaçta kaçını yediklerini belirten tablo aşağıda verilmiştir. üç arkadaşın yediği pizzaları miktarlarını göstermiş tabloda. Soru işaretiyle belirtilen rasyonel sayı tablodaki en küçük ile en büyük rasyonel sayıların arasındadır. Buna göre soru işaretiyle belirtilen rasyonel sayı sayı doğrusunda aşağıdaki aralıklardan hangisinde bulunur demiş. Burada en küçük ve en büyük rasyonel sayıları bulalım. Bakın hepsinin payı bir. Birim kesir yani bunlar. Payı bir olan kesirlerden paydası küçük olan büyüktür. Çünkü az bölünmüştür. bir bölü iki bakın yarısıdır bu pizzanın. Paydası çok olan da küçüktür. Burada en küçük payda bir bölü on ikide var. Şimdi bu da ne demek? on ikiye bölünmüş şekilde bakın Bölünmüş on ikiye bir parçası alınmış. Dolayısıyla ne olacak? Bunun bir parçası küçük olacak. En küçük olacak. E o zaman bizim rasyonel sayımız, yani buradaki soru işareti yerine yazılan rasyonel sayımız bir bölü on ikiden büyük olacak. bir bölü ikiden küçük olacak. Hangi sayı doğrusunda gösterilmiş burada? Bakıyoruz. C seçeneğinde gösterilmiş. bir bölü iki, on iki ile bir bölü ikinin arasında bu kırmızı çizginin üzerinde bir yerde olacak. Soru işaretiyle yazılan rasyonel sayı. Cevabımız C seçeneği olur. Üçüncü sorumuzda B biçiminde tanımlanan işlemde A ondalık gösterimi B rasyonel sayısına dönüştürülüyor. Hmm, buraya okun içine bir A sayısı yazdığında bunu rasyonel sayıya dönüştür diyor. Yukarıda verilen üçgen, kare ve yıldız sembollerinin yerine hangi rasyonel sayılar yazılmalıdır demiş. İlkinde ne olmuş? Eksi bir tam onda altı, altı devirli. Ne yapıyoruz çocuklar? Ondalık gösterimi eksi ise rasyonel sayısı da eksi olacak. Ve devirli ondalık gösterimlerde sayının tamamından virgül ve devir olmadan on altıdan üstü boş olan kısmı çıkaracağız. biri çıkaracağız, paya yazacağız. Virgülden sonra devreden kadar da dokuzu paydaya yazacağız. on altıdan bir çıktı, on beş bölü dokuz olur. Ama eksi on beş bölü dokuz olur. O zaman üçgen eksi on beş bölü dokuzdur. Tabi sadeleştirme isteyecek mi bakalım. Seçeneklerde eksi on beş bölü dokuzu göremedim. Evet, sadeleştireceğiz. Sadeleştirelim. üçe bölünür. on beş beş olur. dokuz da üçe bölünür. üç olur. Eksi beş bölü üç. Bakın var orada. Bakacağız şimdi. sıfır tam yüzde kırk altı, altı devirli burada da. kırk altıdan dördü çıkaracağız. Paya yazacağız. Paydamıza da devreden kadar dokuz. Bir tane devreden var. Devretmeyen kadar sıfır yazacağız. Virgülün sağ tarafına bakarak. kırk altıdan dört çıktı. kırk iki bölü doksan. Bunu da sadeleştirelim. Ne olacak? kırk iki ile doksan e, üçe bölünür. üçe böldüğümüzde bir bölelim üçe. on dört bölü otuz olur. Yine ikiye de bölünür. yedi bölü on beş olur. Eksisi var mı? Yok. Demek ki karede yedi bölü on beş olacakmış. Diğer bir ifademiz yıldız. Burada devir yok. Direkt eksi otuz altıyı paya, virgülden sonra iki basamak olduğu için paydaya da yüz yazacağız. Sadeleştirelim. Ne ile sadeleşir? dört ile sadeleşir. Eksi otuz altıyı dörde böldüm dokuz, yüzü dörde böldüm yirmi beş. Yıldız da eksi dokuz bölü yirmi beş imiş. Şimdi bakalım eksi beş bölü üç üçgen nerede var? A'da var. Başka D'de var. Sonrasında kare yedi bölü on beş. yedi bölü on beş D'de var. Evet, D'de var. Cevabımız D seçeneği olur. Çünkü yıldızda eksi dokuz bölü yirmi beş zaten. Cevap D diyoruz.
Dördüncü sorumuz bir ondalık gösterimin basamak değerlerinin toplamı şeklinde yazılmasına ondalık gösterimin çözümlenmesi denir. Bu kolinin taşınabilmesi için koliye en fazla beş kilogram kitap konabilmektedir. Koliye altı tam yüzde yedi kilogram kitap konuyor. Kolideki kitapların türlerine göre kütlelerinin çözümlenmiş şekli aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tabloya göre dört kitap türünden hangisi koliden çıkarılırsa bu koli ile kitap taşınabilir demiş. Şimdi öncelikle ne yapalım? beş kilogramlık kitap konulabilmekteymiş. Koliye altı tam yüzde yedi kilogram konulmuş. altı tam yüzde yediden beşi çıkaralım çocuklar. Niye? Ne kadar fazlalık var? Önce onu bulalım. yediden sıfır çıktı sıfır, yedi, sıfırdan sıfır, sıfır, virgül, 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 bir. Bunu daha önce öğrenmiştiniz. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazılır ve çıkarma işlemi yapılır ondalık gösterimlerde. Demek ki bir tam yüzde yedi kilogram fazlalık var. O zaman biz kitaplarımıza bakalım. Bakın dokuz tane onda bir varsa sıfır tam onda birler basamağına dokuz yazıyoruz. beş tane de yüzde birlik varmış. Yüzde birler basamağına da beş yazıyoruz. Bunu çıkardığımızda çocuklar, masal kitabını çıkardığımızda olmaz. Niye olmaz? Çünkü bir tam yüzde yedi kilogram fazlalık var. sıfır tam yüzde doksan beş kilogramı çıkarırsan yine ağır olur beş kilogramdan. Şiir kitabına bakalım. Şiir kitabında da bir tam var, virgül, iki tane de onda birliği var. Onda birler basamağına iki yazıyoruz. İşte bunu çıkardığımızda bu fazlalıktan daha büyük bir yük çıkarmış oluruz. Ne olur? O zaman kitaplar taşınabilir. Yani şiir olarak bulduk. Cevabımız B seçeneğidir. Diğerine de bakalım. Burada roman sıfır tam yüzde yedi. Bu çok küçük bir ağırlık. bir tam yüzde yedi kilogram çıkarmamız. bir, bir kilogramı geçmemiz gerekirdi. E, hikaye kitabı da yine sıfır tam. Onda birler basamağında beş var. beş yazıyoruz. Yüzde birler basamağında da üç tane yüzde birliği var. sıfır tam yüzde elli üç. Burada şiir kitabını çıkardığımızda bu koliyle yük taşınır diyoruz. Cevabımız B seçeneği olur. Evet, konu değerlendirme testi beşi de çözelim. Yukarıdaki sayı doğrusunda eksi bir ile sıfır arası sekiz eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre A noktasına karşılık gelen rasyonel sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sekiz eş parçaya bölündüyse ve sıfır ile eksi birin arasındaysa negatif bölgededir. Eksi yazacağız. Paydamıza da sekiz yazacağız. Çünkü sekiz eş parçaya bölünmüş. Peki A noktasına sıfırdan kaç parça gidilmiş? iki parçayla üç parça arası gidilmiş. Bakın tam iki parça gidilmemiş. üç parça da gidilmemiş. iki parçayla üç parça arası gidilmiş. Yani A noktası eksi iki bölü sekiz ile eksi üç bölü sekizin arasındaymış. Evet. Bunu bir daha açıklayalım şurada bakın.
sekiz parçaya bölündüyse bu nokta şöyle diyelim. Daha iyi anlayın. Şurası sekizde bir. Eksi bir bölü sekiz. Burası eksi iki bölü sekizdir. Burası eksi üç bölü sekizdir. Burası eksi dört bölü sekiz. Burası eksi beş bölü sekiz. Burası eksi altı bölü sekiz. Burası da eksi yedi bölü sekizdir. Burası da eksi sekiz bölü sekiz olur ve eksi birdir. Bu aralıkta yani eksi üç bölü sekiz ile eksi iki bölü sekizin arasındaymış. Peki hangi seçenekteki sayımız bu aralıkta? Paydalarını bir on altı mı yapsak, ne yapsak? Hepsinin paydasını on yapsak olur mu? Olur. E, on altı pardon. Bunu dört ile genişletelim. Ne olur? Eksi dört bölü on altı olur. Bunu tamam. Bunu iki ile genişletelim. Eksi iki bölü on altı olur. Bunları da iki ile genişletelim. Eksi altı bölü on altı olur. Eksi dört bölü on altı olur. Şimdi bizim A noktası bu aralıkta. Paydalar eşit ise ne olacaktı? Payı küçük olan küçük olacaktı. Bakın eksi altı eksi dörtten küçük olduğu için eksi altı küçüktür eksi dörtten. A yerine de ne yazılacak? Eksi beş bölü on altı yazılabilir. Hangisinde var eksi beş bölü on altı? A seçeneğinde var. Cevabımız A seçeneğidir diyoruz. İkinci sorumuz, Esma dikdörtgen biçimdeki bir kartonu on iki eş parçaya bölerek elde ettiği kutucuklardan bazılarına rasyonel sayılar, bazılarına da bu sayıların ondalık gösterimlerini yazıyor. Esma yukarıdaki gibi hazırladığı kartonu katlama çizgisinden oklarla belirtildiği gibi katladığında birbirine eşit olan sayıların üst üste gelmesini amaçlıyor. Ancak bazı kutucukları doldururken hata yaptığını fark ediyor. Buna göre Esma kutucuklarda aşağıda belirtilen değişikliklerin hangilerini yaparsa amacına ulaşmış olur demiş. Evet. Çizgi çekeceğiz şimdi. Katlama çizgisi. Şuradan katladık. Hangileri karşılıklı gelecek onları bir tespit edeceğiz. Çocuklar bakın burada eksi sıfır tam onda beş ile eksi bir bölü iki karşılıklı gelecek. Acaba doğru yapmış mı? Şimdi eksi bir bölü ikiyi ondalık gösterime çevirelim. beş ile genişlettiğimizde eksi beş bölü on olur. O da eksi sıfır tam onda beş olarak yazılır. Evet, doğru yapmış. Burada bir sıkıntı yok. Şunu şöyle bir karalayalım. Üst üste geldi, sıkıntı yok. Peki eksi bir bölü dört ile de ne gelecek karşı karşıya katladığında sıfır tam yüzde yirmi beş gelecek. Eksi sıfır tam yüzde yirmi beş. Eksi bir bölü dördü ondalık gösterime çevirelim. yirmi beş ile genişletelim. Paydasını yüz yapalım. Eksi yirmi beş bölü yüz olur. O da eksi sıfır tam yüzde yirmi beş olarak yazılır. Ki o da doğru yazmış zaten. Burada da bir sıkıntı yok. Bunu da karalayalım artık. Üst üste gelsin bunlar. Problem yok. Şimdi on altı bölü yirmi ile sıfır tam yüzde yetmiş beş karşılıklı gelecek. Bakın şu yüzler karşılıklı gelecek. Peki acaba doğru mu?
on altı bölü yirmi beş ile genişlettiğimizde ne olur? seksen bölü yüz olur. O da sıfır tam yüzde seksen olur. Bakın burada bir sıkıntı var. Buradaki sıkıntıyı işaretleyelim. Olmadı. sıfır tam yüzde seksen yazması gerekirken sıfır tam yüzde yetmiş beş yazdı. Burada bir hata var. Peki eksi sıfır tam onda iki eksi bir bölü beş onu yapalım. Eksi bir bölü beşi iki ile genişlettiğimizde eksi iki bölü on olur. O da eksi sıfır tam onda iki olarak yazılır. E burada da yazmış zaten. Tamam, problem yok. Burayı da kapatalım. Bu da doğru. Peki en alta bakalım şimdi. sıfır tam yüzde yirmi beş binde yirmi, yüz yirmi beş pardon. sıfır tam binde yüz yirmi beş ile üç bölü yirmi dört karşılıklı gelecek. Bakalım hata var mı? Çocuklar üç bölü yirmi dördü ondalık gösterime çevirirken sadeleştirelim. üçe bölelim. üçe bölelim. bir bölü sekiz olur. bir bölü sekizi de yüz yirmi beş ile genişletelim. yüz yirmi beş bölü bin olur. Bunu da sıfır tam binde yüz yirmi beş olarak yazarız. E bu da yazmış zaten. Tamam, sıkıntı yok. Bunu da karalayalım. Karşılıklı gelebilirler. Burada hata yok. Tamam. Peki yirmi yedi bölü otuz eksi sıfır tam. Bakın burada hata var zaten. Biri artı biri eksi. Rasyonel sayıları artıysa ondalık gösterimleri de artı olur. Eksi ise eksi olur. Yine de yirmi yedi bölü otuzu biz ne yapalım? üç ile sadeleştirelim ve dokuz bölü on yazalım. sıfır tam onda dokuz olsun. Evet, burada bir hata var. Şimdi bakalım A seçeneğine. on altı bölü yirmi yerine üç bölü dört yazmalıdır. Şimdi on altı bölü yirmi yerine üç bölü dört yazsa olur muydu? Çocuklar şu sıfır tam yüzde yetmiş beşi yetmiş beş bölü yüz yazarsak sadeleştirdiğimizde yirmi beş ile üç bölü dört olur. Evet, üç bölü dört yazsaydı bu on altı bölü yirmi yerine hata giderilmiş olurdu. Peki diğerinde ne demiş? Eksi bir bölü iki yerine eksi bir bölü üç yazmalıdır. Eksi bir bölü iki nerede? E, oralarda bir hata yoktu değil mi? Orada eksi bir bölü iki var mıydı? Vardı. Oralarda bir hata yok. A seçeneği gitti. Orada bir hata yok. B seçeneğinde yine eksi on altı bölü yirmi yerine eksi üç bölü pardon on altı bölü yirmi yerine üç bölü dört yazmalıdır. Evet, bu doğru. Biraz önce tespit ettik. Peki yirmi yedi bölü otuz yerine eksi yirmi yedi bölü otuz mu yazmalıydı? Yani şurada yirmi yedi bölü otuz yerine eksi yirmi yedi bölü otuz yazsaydı biz yine üç ile sadeleştirip eksi dokuz bölü on yazıp eşittir eksi sıfır tam onda dokuz bulurduk ve buraya eşit olur muydu? Evet olurdu. İşte bu da doğru. Bu işlemleri yaparsa hatasını gidermiş olur. Cevabımız B seçeneğidir.
Üçüncü sorumuz Zeynep bir bütünü yukarıdaki gibi eş parçalara bölerek eş parçaların bazılarını pembe boya kalemiyle boyuyor. Ahmet ise Zeynep'in oluşturduğu desenin alt satırındaki altı kareyi kesip çıkarıyor ve kalan şekildeki pembe karelerden dört tanesini silgiyle siliyor. Buna göre geriye kalan şeklin pembe ile boyalı bölümlerinin belirttiği ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir demiş. Ya niye şimdi sildin değil mi? Niye kestin? Bakalım. Çocuklar, öncelikle Zeynep'in oluşturduğu şekil kaçta kaç bakalım. Kesir olarak neyi gösteriyor? dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. yirmi dört T kaç tanesi boyalı? iki, dört, altı, sekiz, on, on ikisi boyalı. Yarısı boyalıymış. Peki Ahmet ne yapmış? Oluşturduğu desenin en alt satırındaki altı kareyi kesip iki, dört, altı keselim. Şunu biraz böyle yapalım. Şuradan kesiyor. Kesti. Sonrasındaysa beyazı alalım, silelim. Ee, kalan şekildeki pembe karelerden dört tanesini silgiyle siliyor. Bakın burayı siliyor. bir, iki, üç, dört tanesini sildi. Şimdi bakalım ne olacak. Bu arada alttaki altı taneyi ne yaptı? Kesti, attı. Yani orayı da şöyle gösterelim. Bunlar kesildi, atıldı. Tamam. Kalan şekil nedir şimdi? Kalan şekil iki, dört, altı. altı burada, altı burada, on iki, on sekiz. Toplamda on sekiz parça var. Kaç tanesi pembe? bir, iki, üç, dört, beş tanesi pembe kaldı. İşte beş bölü on sekizdir. Pembe, pembe boyalı kalan e, şeklin pembe boyalı kısmı on sekizde beştir. Peki bunu ondalık gösterime çevirelim. Çocuklar on sekizi genişleterek sadeleştirerek on, yüz, bin yapamayız. O zaman ne yapacağız? Payını paydasına böleceğiz. beşi on sekize böleceğiz. beşin içinde on sekiz yok. O zaman biz buraya bir sıfır vereceğiz. Buraya da bir sıfır virgül yazacağız. ellide on sekiz kaç kere var? iki kere var. iki ile on sekizi çarp otuz altı. Sonrasında on dört kaldı. Kalan varsa bölmeyi devam ettirebilirim. Buraya bir sıfır vererek. Peki yüz kırkta on sekiz kaç tane var? on sekiz, yetmiş iki, yüz kırk dört, e, ne olur? dört, yedi tane var. yedi kere sekiz elli altı, elde var beş, yedi, on iki, yüz yirmi altı. Çıkaralım. dört kaldı, bir kaldı, on dört kaldı. Bakın bir sıfır daha verdim. Yine yedi kere var. Bu şekilde gidecek. yüz yirmi altı, yine on dört kalır. Bir sıfır daha veririm, yedi çıkar. O zaman biz ne diyeceğiz? Kalan şeklin pembe boyalı kısmı sıfır tam yüzde yirmi yedi ve yedi devirli diyeceğiz. İfadesi budur. Cevabımız da A seçeneği olur diyoruz.
Dördüncü sorumuz. Öğrencilerin okuma alışkanlığı kazandırmak isteyen Burcu öğretmen dört öğrencisine aynı kitabı hediye ediyor. Bir süre sonra dört öğrencisine kitabın ne kadarlık bölümünü okuduklarını soran Burcu öğretmen öğrencilerinden yukarıdaki yanıtları alıyor. Buna göre aynı okuma hızıyla kitap okumaya devam eden dört öğrenciden hangisi okuduğu kitabı diğer arkadaşlarının ikisinden önce birinden sonra bitirir demiş. Yani ikinci olanı sormuş aslında çocuklar. Peki kitabın sekiz bölü on yedisini okudum demiş Ufuk. Diğeri on dokuz bölü otuz altı, yirmi üç bölü kırk, beş bölü dokuz. Burada bunların hangisi büyük hangisi küçük nasıl sıralarız? Uygun bir yöntem bulmalıyız. Bakın paydalarını eşitlemeye kalksak çok zor. Paylarını eşitlesek paylarını eşitlemek de çok zor. Ne yaparız çocuklar? Hani yarım, yarımdan az, yarımdan çok desek hepsi de yarımdan çok görünüyorlar. E bunları ondalık gösterime çevirip sıralayabiliriz. Hemen ondalık gösterime çevirelim o zaman. sekiz bölü on yediyi on yediyi genişleterek on yüz bin yapamadığımız için ne yapacağız? sekizi on yediye böleceğiz. sekizde on yedi yoktur. Buraya bir sıfır virgül sekize de bir sıfır yazarak yanına seksende on yediye bakacağız. seksende on yedi kaç kere var? dört kere desek altmış sekiz. Evet, dört kere var. dört kere yedi yirmi sekiz. yirmi sekiz sekiz elde var iki. dört kere bir dört. iki de elde altı. Ne kaldı? on iki kaldı. Bölmeyi devam ettirebilirim. Buraya bir sıfır veriyorum. yüz yirmide on yedi kaç kere var? Ee, otuz dört, altmış sekiz, yüz otuz altı ne olur? yedi kere var. yedi kere yedi kırk dokuz. Elde var dört, yedi, on bir. bir kaldı. Şimdi ne yapacağız? birin yanına bir sıfır vereceğiz. Bakın buraya. Şimdi onda on yedi yok. O zaman ne yapacağız? Bir sıfır daha vermemiz gerekecek ama bu sefer buraya da bir sıfır yazıp bir sıfır vereceğiz. yüzde on yedi kaç kere var? yüzde on yedide beş kere var. beş kere on yedi seksen beş. Ne kaldı? on beş kaldı. yüz elli bu şekilde gidecek. Yani biz buraya sıfır tam işte bin, on binde dört bin yedi yüz beş yazabiliriz. Bu şekilde de gidiyor. Diğerlerinde de aynı şekilde on dokuz bölü otuz altı. on dokuzu otuz altıya böleceğiz. Çünkü sadeleştirerek, genişleterek on yüz bin yapamıyoruz paydayı. on dokuzda otuz altı yok. Buraya bir sıfır vereceğiz. yüz doksanda otuz altı. Buraya da bir sıfır virgül. otuz altı beş kere var. yüz seksen. on kaldı. Devam ettireceğiz kalanımız varsa. yüzde otuz altı iki kere var. iki kere otuz altı yetmiş iki. Ne kaldı? sekiz, iki, yirmi sekiz. Yine buraya bir sıfır vereceğiz. iki yüz seksende otuz altı kaç tane var? İşte altı tane desek yüz seksen, iki yüz on altı, yedi tane var. yedi kere altı kırk iki, elde var dört. yedi kere üç yirmi bir, dört elde yirmi beş. Ne kaldı? sekiz. yediden iki, beş çıktı. iki, yirmi sekiz. Yine sıfır verdim. yedi kere bu şekilde gidecek. Yani biz on dokuz bölü otuz altı yerine sıfır tam Binde beş yüz yirmi yedi yazacağız. Ama yedi devirli şöyle şöyle yapalım, devam etsin. Evet, yirmi üç bölü kırk. Evet, kırkı neyle çarparsak bin olur? Çocuklar kırkı yirmi beş ile çarparsak bin olur. Paydamız bin olacak. Şöyle şurada yirmi üç bölü kırkı yirmi beş ile çarpalım. Paydamız bin oldu. yirmi üç ile yirmi beşi çarptığımızda ne olur? Şimdi yirmi tane yirmi beş beş yüzdür zaten. üç tane yirmi beş ile yetmiş beş beş yüz yetmiş beş olur. Bunu da sıfır tam binde beş yüz yetmiş beş olarak yazabiliriz. Bu arada istediğimiz kadar da sıfır koyabiliriz. beş bölü dokuzda beşi dokuza böldüğümüzde beşte dokuz olmadığı için buraya bir sıfır, buraya da bir sıfır virgül yazarız. ellide dokuz beş kere var. beş kere dokuz kırk beş. Yine beş kaldı. Buraya bir sıfır, yine beş kere var. beş kere dokuz kırk beş. Bu da beş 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 gidiyor. sıfır tam beş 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 devirle sonsuza kadar gidiyor. Şimdi karşılaştıralım bakalım. Şunları bir silelim. Burayı bir silelim. Evet. Çocuklar en çok, en hızlı okuyan diyelim daha doğrusu. Ee, aynı sürede en hızlı okuyan. Sıfır tamı var, sıfır tamı var, sıfır tamı var, sıfır tamı var. Tamları eşitse onda birler basamağına geçeceğiz. Onda dördü var, onda beşi var, onda beşi var, onda beşi var. Bakın bu yavaş okuyor. Bu en sonuncu olacak. Ufuk en sonuncu olacak çünkü yavaş okuyor. Ufuk diyelim en küçük olacak. Peki sonrasında diğerleri onda birler aynı olduğu için yüzde birler basamağına bakacağız. iki tane var, yedi tane var, beş tane var. Bakın Gamze de yavaş okuyor. Buraya da Gamze yazacağız. Evet. Gamze'den çok okuyan hangisi? Ee, ne oldu? Burada yüzde yedisi var. Bunun yüzde beşi var. İşte en hızlı okuyan Neslihan. Ama Neslihan'dan biraz daha yavaş okuyan da Yiğit. Buraya Yiğit yazacağız. Buraya da Neslihan yazacağız. Şimdi diğer ikisini geçecek ama birini geçmeyecek. Yiğit diyeceğiz. Yiğit ne demişti? Devam ederse dört öğrenciden hangisi okuduğu kitabı diğer arkadaşların ikisinden önce, yani Gamze'den ve Ufuk'tan önce, birinden sonra, Neslihan'dan sonra bitirir? Yiğit'tir diyoruz. Cevabımız D seçeneği olur. Evet, bu sorularımızı da burada bitiriyoruz. Rasyonel sayılarla toplama işlemiyle devam edeceğiz. İlerleyen günlerde veya saatlerde kanalımıza yayınlarız. Abone olarak takip edebilir, arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.